Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen ve açıldığı günden bu yana milyonlarca ziyaretçiyi ağırlayan geleneksel Ağustos Fuarı, birbirinden renkli programlarla dolu dolu geçen bir ayın ardından görkemli bir final yaptı.
Bak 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 bak, burası burası meşhur burası. Çek canım. Ayarlay. Gel böyle gel böyle. Kadasını aldım.
Kahramanmaraş Fuar Merkezi ev sahipliğinde 1-31 Ağustos tarihleri arasında gerçekleştirilen fuar, Aile Yılı kapsamında Ailecek Fuardayız temasıyla vatandaşlara unutulmaz anlar yaşattı. Esnafa adeta can suyu olan fuar, aynı zamanda vatandaşlar için moral ve motivasyon kaynağı olurken çevre il ve ilçelerden de yoğun katılım gördü. Tamamen sponsorların desteğiyle düzenlenen konserlerde Türkiye'nin sevilen sanatçıları Kahramanmaraşlılarla buluştu. Ceza ile başlayan müzik şöleni Mustafa Ceceli, Buray, Murat Kekilli, Merve Özbey, Mahmut Tuncer ve Gökhan Türkmen gibi ünlü isimlerin sahne aldığı konserlerle devam etti.
Kahramanmaraş Belediyesi'ne ve valiliğimize teşekkürler. Onlara alkışlar gelsin.
Her akşam binlerce vatandaş fuar alanını doldurarak sanatçıların sevilen şarkılarına eşlik etti.
Üzerini toz bürüdü. Yazık oldu bu ömrüme.
Fuar süresince çocuklar için özel olarak hazırlanan oyun alanları, şişme parkurlar, illüzyon ve jonglör gösterileri, 8D sinema, kukla şovları ve çeşitli yarışmalar büyük ilgi gördü.
Kaç şimdi?
Minyatür Murat'ın sahne performansları, balon şovları ve maskot gösterileri ise çocukların neşesine neşe kattı.
Yaşa dedi, yaşa dedi yar.
Fuarda tiyatro gösterilerinden söyleşilere, yarışmalardan kültürel etkinliklere kadar birçok organizasyon düzenlendi. Rafadan Tayfa ve Kukuli çocuk gösterileri büyük beğeni toplarken Mehmet Ercan'ın sunumuyla gerçekleştirilen Aileler Yarışıyor programı ziyaretçilere keyifli dakikalar yaşattı. Zekeriya Efiloğlu'nun Aile İçi İletişim ve Sıtkı Aslan'ın Bu Çağda Aile Olmak konulu konferans ve söyleşileri ise aile bağlarını güçlendirmeye yönelik mesajlar verdi.
Karacaoğlan Aşıklar, Ozanlar ve Şairler Bayramı ve Kafkas Kültür Derneği'nin sahne aldığı halk dansları gösterileri de fuara kültürel bir renk kattı.
Burada mıyız Kahramanmaraş? Harikasınız.
Fuarın son gününde Aksu Haber canlı yayınına bağlanarak değerlendirmelerde bulunan Büyükşehir Belediyesi Kültür, Gençlik ve Spor Dairesi Başkanı Duran Doğan şu ifadeleri kullandı.
Hakikaten güzel bir ortam. İnsan bitsin istemiyor, bir an böyle düşünüyor hakikaten. Yani bu yılki fuarımızı biz hem alanı yeniden bir düzenleyerek baştan sona biraz daha kurumsal bir çerçeveye oturtmaya çalıştık. Yani ziyaret edenler de hep bunu ifade ettiler zaten bu durumu. Yanı sıra Cumhurbaşkanlığımızca aile yılı olarak ilan edildiği için bu yıl biz ailece fuardayız, ailecek fuardayız mottosuyla yola çıktık. Fuar boyunca hep şunu gördük. Yani anne, baba yanında 2-3 kaç çocuğu varsa, bazen hatta büyük babaları, büyük anneler de yanında. O şekilde fuarda gördük insanları.